Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Minecraft'ta en iyi beş mod videosuyla karşınızdayım canlar. Bu arada video şöyle başlamadan önce bak beş yüz like üstü atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi videoyu geçelim o zaman. Öncelikle videoyu geçmeden şöyle bir iki saniye bir şey söylemek istiyorum. Son birkaç gündür yorumlarınıza ne kalp atabiliyorum ne cevap yazabiliyorum. Bunun sebebi bir proje üzerine uğraşmam ve kanalımızdaki ve kendi hayatımda cidden çok yoğun bir dönemdeyim. Onun için yorumlarınızı okuyorum ama hani bir cevap falan yazamadığım için ne kalp ne benzeri bir şey atabiliyorum. Kusura bakmayın ama en yakın zamanda bunu düzeltmeye çalışacağım. Tam uzatmıyorum, hemen modlara geçiyorum. İlk modumuz Minion modu. Şimdi diyeceksiniz abi bu Minion modu ne? Şöyle bir mod. Oyunda neredeyse hemen hemen her yaratığın, tabi hepsi değil de minyonlarını üretebiliyorsunuz. Olay şu. Geliyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz. Bakın bu bir magma blok. Tıklıyorsunuz, hop sinekler. Tıklıyorsunuz, Iron Golem. İşte burada zombimiz var, vesimiz var, Enderman'imiz var, Shell'imiz var. Daha bir sürü şey var. Peki bunlar ne işe yarıyor? Bir tane düşman yaratık seçelim. Ortaya koyalım. Bakın otomatik olarak hepsi saldırmaya başlıyor. Çok güzel bir şey ya. Cidden hani sizin himayenizde olan böyle bir sürü minyonun olması. Ki şöyle bir şey de var. Bunları craftlayamıyorsunuz. Bunları etraftan bulmanız gerekiyor. Ve o yüzden bunlar çok değerli sayılıyor. Şimdi diyeceksiniz abi bunlar ölünce ne yapacağız? Ölünce bir şey olmuyor. Ölünce tekrar staff elinize geliyor gördüğünüz gibi. Bunları tekrar ve tekrar kullanabiliyorsunuz. Diğer modumuz benim favori modlarımdan bir tanesi. More Red modu. Minecraft'ta redstone yapmayı seven bir kesim var. Sevmeyen bir kesim de var. Bu sevmeyen kesimin yüzde doksanın sebebi de şu. Abi biz o duvarlardan nasıl redstone geçireceğiz? Kilitleniyor, bilmem ne oluyor. Hani büyük bir kesim bunu söylüyor. Bu mod ona engel oluyor. Normalde bunun Minecraft'ta gelmesi lazım da. Hani benim gözümde bunun bence gelmesi lazım şu özelliğin. Şimdi size çok temel bir kısmını anlatacağım. Bakın şalterimi koyuyorum ve Red Alloy wire'larımı yerleştiriyorum. Şimdi diyeceksiniz e abi bu bildiğin redstone, bunun olayı ne? Bunun olayı şu. Bakın şimdi. Bunları duvara yerleştirebiliyorsunuz ve tavana yerleştirebiliyorsunuz. Bu modun güzel yanı bu. Bakın abi şu şekilde dolambaçlı bir redstone sistemi bile oluşturabilirsiniz. Şu şekilde. Ve şöyle bir olay da var. Bazı kabloların renkleri var. Bu renkler birbirine bağlanmıyor. Bakın gördünüz mü? Bu ikisi birbirine bağlanmıyor. Şunu şuradan bağlayalım. Sinyali verelim. Evet bakın gördünüz mü? Hop hop. Abi çok güzel bir şey ya. Hani hatta bunu şöyle yapabiliriz. Şunu iptal edelim. Şundan şunu bağlayalım. Bunu da iptal edelim. Bunu buna bağlayıp bunu iptal edebilirim. Bunu da buna bağlarım. Bakın çalışıyor. <laughs> Çok güzel bir mod. Minik bir mod. Aslında devasa bir mod. Tamam o zaman hemen diğer modumuza geçelim. Diğer modumuz bu paketteki en küçük mod. Bakın en küçük mod. Peki bunun olayı ne? Baltayla bir ağaca odaklandığınız zaman bakın bir simge çıktı, görüyor musunuz? Baltayla ağacı vurmaya başlıyorsunuz. Bakın gördünüz mü?
İnce ince dökülmeye başlıyor. Ve en sonunda dayanamayıp ağaç kökünden kırılıyor efendim. Bakın biraz daha zorlayayım. Hop, kökünden kırıldı. Gördünüz mü? Ağacın büyüklüğüne göre bu değişiyor. Mesela küçük bir ağaçta deneyelim. Şöyle vurmaya başlıyorum. Bakın şöyle ince ince parçalanmaya başlıyor ve hop kırıldı. Az önce nasıldı? Ağaç çok büyük olduğu için iki katman kırmam gerekti. Oldukça güzel bir mod. Şirin bir mod. Ha dersiniz ki e ben böyle kırmak istemiyorum, ne yapacağım? Shift'e basıyorsunuz. Bu sefer normal kırmaya başlıyorsunuz. Ama sonra tekrar kırmaya başlayınca aynı eylem devam ediyor. Mod güzel, şirin, işimize yarayan bir mod. Hop, seni öldürebilir miyim? Şimdiki modumuz Lost Soul modu. Peki bu mod nedir? Bu mod şöyle görebilirsiniz. Dikkatinizi çektim bilmiyorum. The Binding of Isaac'teki dokular kullanılmış. Hepsinin aynı şeyi var, olayı var. The Binding of Isaac'te ne iş yarıyorsa burada da aynı işe yarıyorlar. Ama biz hani dediğim gibi bu mod tanıtımı değil. Sadece modu size görsel olarak ne sunabilirim ona çalışıyorum. Ve bu mod oyuna çok güzel şeyler ekliyor. Şunlara bakar mısınız? Abi çok korkunç şu ya. Abi bir değişik bunlar. Şuna bak. Cidden bayağı değişik şeyler ekliyor. Ve burada da bir tane şeytanımız var. Vurduğunuz zaman iskelet spawnlıyor. Yanına giderseniz yakıyor. Burada da meleklerimiz var. Şu şekilde görebilirsiniz. Şeytan varsa melek de vardır efendim. Şuradan görebilirsiniz. Abi çok şirinler ya. Hani böyle ince detay modlar çok hoşuma gidiyor. Bir o kadar korkunç ama bir o kadar da abi neler yapmışlar ya dedirten modlar. Modumuzun kendine özel zırhları mevcut. Kendine özel kazmaları falan da var. Ve kendine özel ritüelleri var. The Binding of Isaac'ten tanıyorsanız sağ tıklıyorsunuz. Bakın şu anda efekti yedim ama birazdan göreceksiniz. Hatta şu anda görüyorsunuz. Bir yaratık spawn ettim. Şuna bakın. Hatta şuradan sütümü içeyim. Abi şuna bakar mısınız? Mod bildiğiniz kaos kaynıyor. Ama çok güzel bir mod cidden. Çok güzel bir mod. Şimdi göstereceğim mod devasa bir mod. Sadece bununla bile oyun oynayabilirsiniz. Abartmıyorum bu arada. Modumuz Otaku World modu. Bu modda özel silahlar, araçlar, zırhlar, cosplay zırhları falan var burada görebilirsiniz. Anime izleyenler bunları zaten çoğunu tanıyacaktır. Tasarım blokları, materyal için kazmalar falan, yemekler ve objeler var. Bu mod tek başına devasa. Şimdi dediğim gibi bu mod tanıtımı değil, tek tek girişmeyeceğim ama şuradan size genel bir kısmını göstermek istiyorum. Kılıçları şöyle gösterebilirim size. Bunların her birinin kendine özel güçleri falan var. Mesela bu kırk yedi vuruyor, otuz beş atak speed'i var. Bu altmış yedi vuruyor, bu otuz yedi vuruyor. Tabi yapımları da kolay değil. Bunlar için dünyadaki anime karakterlerini falan öldürmeniz gerekiyor. Mesela şunu bir öldüreyim bakayım ne çıkacak. Hiçbir şey çıkmadı. Etrafta gezerken böyle ciddi ciddi yedi sekiz tane falan bir anime karakteri görebilirsiniz. Bakın orada bir tane daha var. Şurada bir tane daha var. Şuradan biraz daha gezelim. Bak şurada da var. Burada bu modun bir tane yapısı var. Modun araçlarına geçelim bence. Hepinizin ilgisini çeken kısım genelde bu oluyor. Modun motoru var. Motor. Şuna bir bakar mısınız? Aşırı havalı değil mi? <laughs> Çok havalı cidden ya. Mükemmel bir şey. Şuna bak. Burada bir tane klon var. Buna da binebiliyorsunuz. Aynı şekilde buna da sürebiliyorsunuz. Au, bu fall damage yememesi lazım. Doğru. Bu hassas. Burada Sun Show diye bir şey varmış. Tam böyle Japoncam pek iyi değil. <laughs> Hatta hiç iyi değil. Yani Japoncam yok bile. Şöyle bir şey var. Görebilirsiniz, böyle yürüyen bir tane altı dört bacaklı bir şey böyle. Robotik bir bakıma binek. Hani güzel bir binek. Burada bu modun kazmaları falan var. Hani çok size detaylı anlatamıyorum ne yazık ki. Çünkü çok büyük bir mod. Hani şuradan da görebilirsiniz zaten kazmaları. Yani güçleri yeter. Direkt otuz falan vuruyor bu kazmalar yani. Direkt kılıç niyetine bile kullanırsınız. Oo evet, bunu söylemeyi unuttum. Bunu söylemeyi unuttum. Her kazmanın kendi özel bir gücü var. Mesela bu Fluorescent Pickaxe yıldırım çaktırıyor. Hani böyle özellikleri var bu kazmalarında. Sadece kazma için kullanmıyorsunuz yani. Bak burada motorumuz varmış. Üstüne çaktırayım. <laughs> Sonra bu modun zırhları var. Bak şu Koro Sensei animesi var bir tane. Bu animeyi bilmiyorum, izlemek istiyorum da. Hep unutup duruyorum. Mesela bakın bunun güçleri var. Ekstra can, Regeneration, Jump Boost. Hani bir bakıma süper kahraman modunun animeye uyarlanmış hali diyebiliriz. Ve bu bayağı güzel ya. Çok hoşuma gitti bu mod benim. Şuna bak. Evet, e, bu en iyi beş mod tanıtımı bu kadar. Bu arada yine söylüyorum, video başına söyledim ama o kısmı geçmiş olabilirsiniz. Hatta sonunda niye dinleyeceksiniz bilmiyorum ama yorumlarınıza pek cevap veremiyorum. Hatta yaklaşık bir iki gündür kalp bile atamıyorum. Çünkü bir proje üzerine yoğunlaşıyorum. Hani yoğunlaşıyoruz diyeyim ben daha doğrusu. Belki kanala güzel bir seri gelebilir. Hani şu an daha deneme aşamasında olduğum için bakayım ne olacak, ne edecek, yapılabilir mi, yapılamaz mı? Kendi açımdan da bir test etmeye çalışıyorum. Kendi kanalım için daha doğrusu bir bakıyorum hani yapabilir miyim acaba ben bunu diye. Yapabilirsem kanala böyle belki sürpriz niteliğinde bir seri gelebilir. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. Yani onun için de kusura bakmayın, cidden çok yoğunum bu aralar. Tamam o zaman ben bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.